Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kardeşimle tekrar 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 Cuphead oynuyoruz.
Cuphead oynuyoruz.
Bir dakika lan.
Dördüncü.
Evet, part 4. Evet.
Evet.
Cry.
Geçen de ben yoktum.
Cry. Evet arkadaşlar.
Okuldaydım.
Arkadaşlar part 3'te kardeşim yoktu. Ben tek başıma çekiyordum.
Evet.
Kardeşim de geliyor. Ah, oo, hayır, hayır. Arkadaşlar bu da benim başka. Bu A hesap. Biz B'deyiz. Çünkü yeni hesap açtık. Yani şeyde. Bas gitsin, bas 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 bas. Gel.
Ya.
Tamam, kardeşim de geldi.
Geldik.
Hadi bakalım.
Abi bu ne?
Ben buraya özel güç aldım.
Ben?
Şimdi gel.
Abi ben?
Gelsene.
Abi dur.
Lan gelsene, ne yapıyor?
Abi dur dur.
Lan ne yapıyor?
Bana da yap.
Ha doğru.
Özel güç.
Dur.
Özel güç.
Ben takmamışım lan.
Özel güç.
Ben takmamışım arkadaşlar.
Abi bu mu gelecek?
Ya hani 5 tane şey yapınca böyle dönüp dönüp şey yapıyor ya.
Evet.
Sen bilirsin.
Hayır.
Şimdi buradan nereye gidecektik lan biz? Ha, uçak. Of arkadaşlar, evet.
Uçak.
Uçak moduna gidiyoruz.
Abi kim uçak?
Ha, bir tane ay vardı ya. Arkadaşlar. Ha, tutorial.
Evet.
Öf, kime sordum?
Abi ay vardı.
Arkadaşlar hemen gösterelim. Bak buraya X bu, pardon, bu vuruyor. Bu bak Kerem, bu Z'ya bas, işte zıplamaya bas, sen de 3. 3'e bastığında şey oluyor. La bir dur.
Ya.
Kerem sen 4'e bastığında şey olacak.
İşte double jump.
Bak.
Bak işte bu.
Bak sen 4'e bak, ben bombaya dönüşüyorum.
Uy.
Şimdi arkadaşlar bir de böyle vurabiliyoruz. Sonra Kerem sen 1'e bas, yok. Şuna bastığında küçülecek.
Uy uy uy.
Bakın arkadaşlar. Küçülüyoruz. Neyse hemen gidelim.
Uy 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 uy.
Bunu yenmek gerçekten bayağı bir zor olacak.
Bak.
Çocuk.
Arkadaşlar. Yeni açtık. Şu şöyle var ya.
Aa, o yok mu lan?
Şöyle yapar.
Arkadaşlar bu bir de ayı gibi gülüyor. O!
O.
Oğlum ben onu öyle zannetme. Kerem Kerem gel gel gel. Çok sakin, çok doğru.
Ben burada kaçar.
Bak Kerem, yukarı, yukarı. Tamam.
Aşağıda yukarı.
Yukarı. Sen yani ya oh.
Ay ben burada. Hayır.
Ya Kerem.
Hayır. Abi geldi. Canım abim.
Arkadaşlar ben KPSS nasıl yüklenir onun videosunu attım.
Ben yarın karne alacağım.
Yarın mı? Yarın değil.
Evet. Uy uy uy.
Uy Kerem ölmedi.
Hayya. Uy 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 uy.
Evet arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Hayya.
Tekrar tekrar. Yine kırmızı benim.
Ho.
Aynı anda mı öldük lan biz?
Evet.
Arkadaşlar şunun ağzına bak. Fully fully. Here we go.
Bla bla bla.
So I wish you will come one day round to make us not burn like this.
Ay. Oh. Hop. Ay öldüm. Hayır.
Kerem.
Uy. Uy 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 uy.
Chat ne diyor?
Uy uy uy. Hay hay hay.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lan 1, 2.
3 4.
Lan ne ara? İkinci saniyede. Aa. O. Chat.
Abi ben öldüm.
Oh, nasıl öldüm?
Bom.
Ya gülme ya.
Dörde atıyor bu.
Gel Kerem. Gel Kerem.
Yeşiller dörde atıyor.
Oh my.
Ay ben öldüm.
Bu iş bana kaldı.
Ay bu ne?
Melek yüzlü şeytan bu.
Yıldız.
Mavi yıldız işte. Bak bildin bak. Yıldızın olduğunu biliyorsun hala soruyorsun.
Hayır.
Sıçarım ha. Şansa bak. Aha. Çüş. İki tane birden. Oha ya.
Aa abi başka. Uy uy uy.
Başka yok ki oğlum. Koşma var.
Uy.
Şunu bitirip koşmaya şey yapacağız. Run and gun.
Abi hangi koşma?
Oğlum.
Ters mi?
Yok. Oo, ikinci adada lan o.
Hop. Ben orada geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de oldu abi.
Kaç?
1. Hayır. Hayır. Hayır.
Oo, görmedim.
Ay ben öldüm.
Ya Kerem ölme.
Hadi bir şey atma. Attı.
Orada bir şey yapmam doğru.
Arka kaç oradan.
Kaç kaç kaç.
Abi kaç kaç.
Lan bir bas git. O melek yüzlü şeytan oldu. Gerçekten şakam yok, melek yüzlü şeytan bu.
Gözü şeytan.
Mesnevi. Yıldız oğlum.
Üstü
İki tane. Aa, ben burada ölmüştüm.
melek.
Çüş.
Ta ta ta. Ha ha ha.
Vallahi ben geldim ya.
Bombardino.
Nice nice. Oh my god.
Evet.
Chat ne diyor?
Ay hadi. Yaparsın onu.
Aa, bir şey oldu bana. Bana bir şey oldu.
Ay abi.
Evet.
Ay oldu.
Arkadaşlar bu engelli oldu zannetmeyin. Çarpıldı sadece. Tövbe estağfurullah.
Ay, ay, ay. Aşağı aşağı. Abi aşağı ya.
Ha, biz koşmayacaktık lan. Bunu yenince bir dakika. Lan ne ara 7 dakika oldu?
Ama abi.
Tamam, ölünce koşmaya geçeceğiz.
Ya ya ya. Hop.
Hayır.
Abi bu. Uy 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 uy.
Gel lan.
Haya.
Aa, böyle daha mı hızlı? Aa evet lan.
Uy. Uy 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 uy.
Oy, yanlış tuşa basacaktım. A I I A I I I A I I A I I.
Haya haya. Lava lava çekin çekin.
Ha sıçacağım ya. Tralale tralale lero tralalala tralala lero tralala tralala la bombardi bombardino krokodilo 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 krokodilo.
Oh, oh, oh. Uy uy. Ay ben öldüm.
Ölme! Anne. Miyav. Oha! 2 saniyede.
Abi hadi demiştim.
Abi, ha dur dur. Bir dakika.
Pardon arkadaşlar.
Çiçek boss'una gidebiliyoruz. Ama gitmeyelim. Bir şunları yenek. Bak burada adam akıllı oynayacaksın Kerem.
Bak. Bak. Hop bak. Böyle oluyor.
Kerem o zaten oyunda.
Haya.
Bu bir özellik değil. Zaten bu oyunun kendisinde var.
Haya haya.
Coinler gerçekten çok önemli.
Haya. Oh abi. Uy uy uy.
Çiçek sakin.
Hop.
Çek kardeşim.
Hıya. Hıya. Abi,
Ben gittim.
abi ben öldüm.
Kerem yuh ya. Yani yuh abi. Ah ölüyordum. Kanka sen mi git?
Ya.
Hoppa. Oğlum ben videoyu unuttum lan. <laughs> Yemin ederim videoyu unuttum. Kanki. Yemin ederim videoyu unuttum.
<laughs>
Aa! Yes sir.
Ben yokum ya. Abi. Kartım 5.
Seni hiç ilgilendirmez.
Abi dur. Göster.
Arkadaşlar bakın 5 kart olduğunda
Bu geliyor.
ben niye burada duruyorum? Yemin ederim öleceğim ben burada ya. Oğlum geçemiyorum ki. Lan şu mavi garip şey var ya, mavi. Hoppa. Aha bitiriyoruz. Arkadaşlar bitiriyoruz. Tralala tralala. Bitti. Altın geldi. Çocuğu. Çocuğu. Çocuğu.
Oo.
Oo.
3 5 2.
Kaç? Uy, aldık.
Aa.
Çocuğu. Bak arkadaşlar 5.
Yeni bir şey açıldı.
Oo 5K. Oo. Abi ışınlanma yok mu ya? Işınlanma hangisiydi? Bir dakika.
Abi ben. Abi.
Smoke bomb.
Abi.
Ne oldu?
Abi şu ne?
4 kalbin oluyor. Arkadaşlar bir dakika hemen bir şeye bakıp gelmem lazım. Smoke bomb. Bir dakika arkadaşlar hemen bir şeye bakıp geleceğim. Bomb. Ne işe yarıyordu lan bu? Tralala tralala. Tamam bu ışınlanma arkadaşlar. Arkadaşlar yeni şeyimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun diyoruz.
Abi, abi.
Kerem de ışınlanma istiyor sanırım. Ne istiyorsun? Dönme silah mı ne bileyim. Bu 5 kalp.
Evet.
Ay 4 kalp. Tamam.
Aa.
Onu alamıyorum. Daha artık her şeyim bitti.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Part 5 gelecek. Evet gelecek.
Şimdi.
Ne diyor lan?
Hemen charm diyoruz. Evet, smoke bomb.
Abi.
Evin dağınık yerlerini falan çekmeyin. Döverim sizi.
Ne?
Evin dağınık yerlerini çekmeyin.
Annen kamera yok ki. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese Allah'a emanet.
Şimdi.
Oh.
Abi. Şimdi. Abi.